Yine. Sıkıntı yok. Şöyle bir sustur yedim. Tamam. Güzel. Merhaba arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Büyük Usta iki bir yıldızda kalmıştık. Evet, bu videoda iki iki alırsak yıldızları Büyük Usta bir sayarım ben onu. Ondan sonrası zaten bir video daha, iki video sonra Epic Ligi'nde oynamaya başlayacağız. O yüzden ee, şöyle yazılı sohbeti kapatayım. İki A D C aldılar diye sinirlendi herhalde Güniver. Ama sıkıntı yok. Karşıya bakmadım hiç. Şöyle bir bakayım. Hmm, Nata var. Tamam, Nata ormancı sıkıntı yaratmaz da şu an gelirse sıkıntı yaratır. Yani çalmasını beklemiyorum da. Yine de ne olur ne olmaz. Hmm, itemi çıkacağım ama şu an değil arkadaşlar. Şöyle bir reddenle gideyim. Yani hata. Mesela ne Blue'yu aldın, ne başka bir şey aldın. Direkt geldim buraya. Bu bir hatadır. Tamam, ben şöyle bir çıkacağım. Enerjim bitti. Şuradaki ormana saldıracağım diyeceğim de tekrar bırakmaz ki peşimizi artık. Ee, şu şuradaki ormana vurayım. Bunda infaz vardı doğru ya. Çıktım. Bakayım Benedetta'ya. Evet, infaz var. Ee, yapabileceğim bir şey yok. Hasar çıkartamadım. Amblem seviyesi düşük ama siz de... Ah be, o son ipi kaçırmamalıydım. Ee, sizde de amblem seviyesi ilk başlarda düşük yeni oyunuza, yeni oyuna başladığınız zaman. O yüzden zaten eşdeğer yapıyorum yani. Siz sadece Fanny ile Mystic Ligi'ne nasıl çıkarsınız onun denemesini yapıyoruz. Şu anlık bir şey kötü gitmiyor ama Epic Ligi'nden sonra artık başlayacak. Feeder'lar mı desem? Yani şu anda mesela feedliyorlar yine. Yine oynamayı bilmiyorlar falan ama o zaman geldi mi daha sıkıntı. Ee, Nata en son orada bekliyordu boş boş. Ne mavi almıştı ne red'i almıştı. Ama yine de dört level. Demek ki iki buff'ı da almış. Ben de şöyle kaçıncı buff'ım bu? İkinci. Çünkü karşı buff'ı alamadım. Tigreal geldi, Benedetta geldi. Gördüler yani adamı kısacası. Tahminimce daha red çıkmamıştır. Ve bizim alt koridoru düşürdüler.
Tss, ölmeyeyim ya. Ama şu Tigreal'i keselim.
Düşman katledildi.
Tamam, Nata var. Şöyle bir çıkacağım. Tamam, oradaki veledi ağlamadık ama <laughs> Tigreal'i kestik. O da bir şeydir en azından. Daha çok böyle agresif yapamayacak. Saldır. Saldır saldır.
Bir düşmanı katlettin.
Güzel. Van Van'ı bir tur düşürdük. Zaten bir tur daha düşmüş. Bir tek Nata, Benedetta. Yani üst koridora gitmem gerekiyor biraz. Bizim alttaki iki A D C çok kill vermese Nata'ya güzel olacak ya. Büyük ihtimal buff alıyor Nata. Aa, burada. Geldim. Biraz daha saldırırsa sana. Tam saldırmadı. Ama yine de şöyle ipi hazırda tutmak istiyorum. Orada girecek o. Pençeyi attım, inşallah buff'ıma gelmez. Buff'larını da almamış. Ormanı fazla önemsemiyor galiba. Benedetta aşağıda, aşağıda mı gördüm ben onu? Yok ya, üsttedir o. Neyse, sıkıntı yok. Benedetta önde değil. O yüzden fazla da korkmama gerek yok. Şöyle buff alırsam çok iyi olacak. Büyük ihtimal ilk red buff almaya gitmiştir. Almadıysa da ben alırım. Ne kadar buff'ını alırsam o kadar geri düşer. Yani kill almanız önemli değil arkadaşlar karşı ormana gidip. Buff aldınız mı zaten o adam düşüyor yani. Bir şekilde geride kalıyor. Ormanlarını aldığınızda, buff'ını aldığınızda geri düşüyor yani.
Arkadaşın katledildi.
Girmeyeceğim. Sadece ormanı alacağım. Alt koridora gitmem gerekiyor biliyorum ama
İkide iki.
yo, gitmem gerekmiyor. Benedetta'yı düşürmem gerekiyor. Tamam. W'sunu kullandı. W'sunun daha saniyesi var.
Bir düşmanı katlettin.
Güzel. Ee, umutsuzluk bittikten sonra savunmaya geçeceğim. Ee, en azından ne yapalım? Fiziksel savunma yapalım ya. Fiziksel savunma ayakkabısı iyidir. Tamam, Benedetta da düştü bir tur. Sıra Nata'da. Ee, biraz bekleyeceğim. Pençem dönsün. Hiç gerek yok boşuna böyle riske girmemize. Yani pençemi red'e attım ama inşallah bir şey olmaz. Ee, şu aşağıya bir tur gidebilirim mavim çıkmadan.
Güzel. En azından bir kill alalım, öyle <laughs> mavimize gidelim. Boş boş gitmeyelim. Aldım fiziksel savunmayı. Athena'da çıkarız ama şu an değil. Şu an bir zırh delme daha yapmamız gerekiyor bu ayakkabıdan sonra. Ondan sonra bir tane antik zırh.
Bir kule yıktı. Düşman katledildi.
Hmm, geldim. Onata'nın düşmesi gerekiyor.
Kana susamış.
Güzel. Şöyle red buff'ını da alayım. Red buff yüzünden hasar çıkartamıyor. Tamam, şu an tüm takımdakiler düştü karşının. Şu an iyi durumumuz. Şuradaki ormanı da alayım. Gel kaplumbağa alalım. Kaplumbağa da alırsak daha bir şey yapamazlar. Zaten pençem dönüyor. O yüzden dert etmiyorum. Zaten son kaplumbağa bu.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Tamam. Çıktım değil mi? Güzel. Ee, <laughs> korkmadım değil bir an. Bak hala geliyor. Bir işe yaramaz ki. Hiçbir işe yaramaz yani öyle gelmez.
Kana susamış.
Gördüm.
Durdurulamıyor. Kuleniz yıkıldı.
Tamam. Güzel. Var mı daha? Var mı daha gelen? Yok. Şöyle blue buff'ını da alayım. Hiç kasılmasın Nata. Ama şeyi göremiyorum ya. <clears throat> Van Van. Hı, gördüm. Çünkü onun buraya gelmesi lazımdı. Tamam, çıktım ama bekleyeceğim bir tur daha.
Rakipsiz.
Güzel.
Düşman katledildi.
Ya ama nasıl çekiyorsun sen ya? Cidden nasıl çekiyor ya? İyi ki fiziksel savunma ayakkabısı çıkmışım ama of. Niye yedi deniz verdin bana ya? Hiç bakmadım arkadaşlar. <laughs> Yani yedi deniz çıkmıyorum. Dur bu build'i düzelteceğim bir ara ya.
Efsanevi buraya kadar.
Bu build'i düzelteceğim bir ara. Ya şuralarda bir Kadita var ama.
Seri katil.
Tamam, güzel. Burada hala kayıtta var bu arada. Buralarda bir yerdeydi ama hı, base atmış oradan. Çöp kamyonunun sesi gelmiyordur umarım. Fazla dibinde olduğumuz için biz şeyin tam böyle kenardayız. Pençemi kullanmayacağım. Lord'a girmişler. Hemen hızlıca Lord'u alalım. Şöyle pençeyi atmadım yine. Sıkıntı yok. Şöyle bir
Efsanevi.
sustur yedim.
Düşman katledildi.
Tamam.
İkide iki.
Güzel. Büyük ihtimal kazandık zaten. <laughs> Kolay oldu. Ee, biraz zorladı sadece. Onun dışında her şey <laughs> kolay oldu bana göre. Şöyle hızlıca Van Van'ı da keselim.
Efsanevi. Takımın bir kule yıktı.
Güzel. Van Van da çıktı aradan. Bir tek bunlar kaldı. Bunları da keseriz ya.
Efsanevi. Takımın bir kule yıktı.
Güzel.
İkide iki.
Kule çok vuruyor ya. Ama oyun biter arkadaşlar, o yüzden şey yapmayacağım. Hadi be. Helal lan sana.
Bir
Sen adamsın. Güzel. Van Van zaten oyunu tutamayacak arkadaşlar. Oyun bitecek. Oyun bittiği gibi. Bir bittiğinden emin olayım. Tamam, hızlıca diğer maça geçelim. Hiç zaman kaybetmeyelim. Merhaba arkadaşlar. İkinci maçtan devam ediyoruz. Piklerine baktım. Yani kolay bir maç olacağını sanıyorum. Zaten bizim takımdan da yani herkes ilk oyuna girdim yani. Şu yetmenizi iptal et ya. Yine unuttum. Ben unutuyorum arkadaşlar böyle şeyleri. Çok unutuyorum hem de çok fazla. Bizim takımda direkt pik ekrandan sonra oyuna girdik ya. Direkt herkes ne alacağını biliyor. Herkes yani. Bu aldığımız piklerin hepsi ilk seçtiğimiz pikler. Kimse kimseye göre ayak uydurmadı. Yani o yüzden daha iyi bir maç çıkaracağını düşünüyorum takımın. Yani A D C sal veya şu sal muhabbeti dönmedi ilk defa. <laughs> Bu ligde. Ee, karşıda Orman Harley var. Bizim Cecilion'a sıkıntı yaratabilir. Karşıda da Cecilion var. <laughs> Dur bakalım. Ne olacak? Harley buradan başlamış. Şöyle hızlıca Blue'suna gidelim o zaman. Ne yapıyor bu?
Eyvah. Eyvah. <laughs> Şeyler gibi dedim böyle.
Geri çekil.
Tamam, sıkıntı yok.
Saldır. Geri çekil.
Güzel. Orada beklemesi hataydı zaten. Şu alt koridoru da bir düşürelim. dört level oluyoruz zaten. Hı, şu an görüş almasınlar.
Bir düşmanı katlettin.
Güzel. Estes'in düşmesi de bir şey. Ormandan devam edeceğim. Hiç base atmayacağım. Zaten herhangi bir fight'e girmeyeceğim. Ee, o yüzden ormandan devam edeceğim. Giremem en azından. Ormanı almak önceliğim. Çünkü Bloom da çıkıyor. Şöyle hızlıca red'imi alırsam Bloom'a da döneceğim. Harley zaten geride. Barbies fark atalım ona ve takımına. Yani Tigreal ne yapıyorsun? Boş şekil verdi. Neyse, sıkıntı yok. Vermedi değil mi? Fiske attı büyük ihtimal. Görmedim ama fiske atmıştır ya. Kaplumbağaya saldırdığını düşünmüyorum. Daha hala buff'larını almakla uğraşıyordur o. Artı bir de blue buff'ı çıkacak onun. Biraz yani az kalmış. O yüzden pençeyi kullanmayacağım. Base atacağım buradan. Direkt blue buff'a gideceğim. Hem enerjim de olsun. Hem de pençem var. Yani garanti oynuyorum şu anda. Şöyle hızlıca gidersem fazla enerji harcamayacağım. Şu an daha girmemiş kaplumbağa da. Geldim.
Düşman kaplumbağayı katletti.
En azından keseriz.
Seri katil.
Kaplumbağayı alamasak da.
Toplan.
Ne yapıyor bu?
İki de iki.
Sattı. <laughs> Saçma. Ben oradaki ormanı aslında almak istemiştim. Hiç onu kesmek gibi bir derdim yoktu. Pençemi yine kullanmayacağım. Bir ihtimal belki yetişirim blue buff'ına onun. Bir bakayım. Yetişemem büyük ihtimal ya. Almıştır şu ana kadar. Hemen bir bakalım. Püf, daha girmemiş bile. Nerede o zaman bu adam? Harley neredesin? Blue buff'ın gidiyor.
İhtiyacım var.
Harley yok. Harley piyasada gözükmüyor arkadaşlar. Hmm, alt koridoru düşürmemiz lazım da. Şöyle bir deneyeceğim.
Durdurulamıyor.
Ama yok, çok hasar yedim. Orman dönmeye devam edeceğim. Yapacak bir şey yok. Hep Estes denk geliyor bize de. <laughs> Güzel. Çok iyi kesti onu. Estes de yanında yoktu zaten. Hmm, geldim. Buraya gelecek.
Geri çekil. Ezip geçti.
Çıkayım lütfen. Güzel. Devamı da gelecek sandım bir an. Tamam, yine güzel başladık. Şöyle büyü direnci ayakkabımızı yapalım çünkü Harley vurmaya başlayacak illaki. Blue buff'ımı alayım. Ondan sonra karşı Blue'ya gidelim. Şuradaki veledi alıp karşı Blue'ya gideceğim. Aa, yanlışlıkla attım onu. O zamana kadar pençem de dönmüş olur. Harley'in Blue almaması iyi bir şey çünkü manası biten bir hero o da. Ve ya oyun başından beridir yanlış hatırlamıyorsam Blue vermiyorum.
Geri çekil.
Vermeyeceğim de arkadaşlar. Aha. Tamam, sıkıntı yok.
Desteğe ihtiyacım var. Rakipsiz.
Boşuna kullandı onu.
Takımın bir kule yıktı. İki de iki. Düşman katledildi.
Çıkayım ama ya. Abi ne kadar şey verdin ya. Arkadaşlar Esmeralda oradaki şey var ya. Adı neydi ya? İlerleten şey var ya. Adını şu an unuttum. Onunla geldi ya. Oraya ulti attı. Ben öldüm ya. Şanssızlığa bak ya. Geliyorum oraya. Almış mı? Almış bile. Tamam, bari şunun mavisiz keserim ben Layla'yı. Estes yanlış hatırlamıyorsam base atmıştı. Gelmiş ama.
Takımın bir kule yıktı. Bir düşmanı katlettin.
Güzel. Estes'i de kestik. Şuradaki minyonu da alayım. Harley büyük ihtimal damlamıştır buralarda bir yerdedir. Şu zırh delmeyi de çıktıktan sonra bir tane Athena kalkanı çıkacağım. Tigreal A F K galiba.
Saldır! Düşman kaplumbağayı katletti.
Her base attım da çünkü orada. A F K yüksek ihtimal ama bana gelmedi, A F K oldu. Yani bilmiyorum.
Toplan!
Hmm. Keselim bunu ya. Ben buna gıcığım. Şu anlık vurmayacağım ultiyi.
Bir düşmanı katlettin.
Şu an iyi. Tamam, güzel. Harley geldi.
İki de iki.
Güzel. Cecilion geliyor.
Toplan!
Tamam. Alev atışı gitti. Harley mavisi var mı? Çıkıyor. Hmm. Base. Ultim gelsin, gireceğim oraya. Tigreal girmesi zaten.
Kana susamış.
Hayır. Öldüm sandım bir an. Harley'in mavisine gidecektim de gidemem şu anda. Canım bayağı bir az. Şöyle bir Athena kalkanı da çıkacağım arkadaşlar. İyice Harley gıdıklayacak bizi <laughs> bundan sonra.
Katledildi.
<laughs> Öldü zaten. Aslında Blue Buff'ını alabilirim, o yüzden pençeyi atmayacağım. Hemen gideyim Blue'suna. Aldım mı? Aldım. Şöyle bir Layla'ya tekrar gidelim. Çok ya işte bak gördüğünüz gibi arkadaşlar. Siz siz olun. Minyon varken girmeyin. Çünkü zaten minyona vurduğunuzda şeyiniz gidiyor. Enerjiniz gidiyor. Ee, fight'te enerji bitti mi? Bu yüzden bitiyor yani. Ben sadece dedim ki Layla'yı yine de teklerim diye şey yaptım. Belki bir ihtimal dedim. Gelir ultimi direkt. Kafa atar bana dedim. Ama öyle bir şey olmadı. Şöyle geliyorum, pause keselim. Atladı.
Ezip geçti.
E hadi Tigreal.
Takımın bir kule yıktı. Takımın bir kule yıktı.
Öl artık ya. <laughs> Adam sadece ultiye basıyor ya. Geliyorum Harley'e. Yetişirim her türlü. Minyona vuruyor şu an, kuleye vurmuyor ama biraz daha geç kalırsam yetişemeyeceğim. Ya büyük ihtimal bana hasar çıkartamaz diye umuyorum. Çünkü baya bir büyü direnci çıktım. Ha, Athena da bitti. Şu andan itibaren zaten hasar çıkartamayacak. Zaten oyun başından beri yanlış hatırlamıyorsam mavi aldırtmadım Harley'e. Gayet haklı fitlemekte veya başka bir şeyde. Hiçbir takım arkadaşı da yardım etmedi yani ona.
Efsanevi.
Güzel. Ee, alabilir miyim bilmiyorum ama deneyeceğim. Ee, hemen şöyle diğer savunma itemini önereyim. Tamam, aldım. Güzel. Harley nerede? Harley'in red'e gitmesi gerekiyor. Oo, gördüm onu.
Efsanevi. Takım arkadaşın katledildi.
Güzel. Harley'i de kestik. Ee, orada bir tek Estes tuttu ama Estes tutması bile önemli yani. Şöyle redlerini de aldım. Hmm, gidebileceğim yer gözükmüyor şu anda.
Şöyle arkaya hasar vermek istiyorum. Tamam, sıkıntı yok. Şöyle çıktım da hiçbir şey olmayacak. Çünkü Harley ile Estes geliyor, o yüzden daha devam edemezdim. <clears throat> Evet arkadaşlar, bu arada <laughs> bayağı bir erken saatlerinde video çekiyorum ve şey yeni uyandığım gibi çekiyorum direkt videoyu. Ve alıştırma olsun diye ilk bu hesaptan seriye devam ediyorum. Ondan sonra diğer hesa- e, diğer hesaba geçiyorum ve normal oynuyorum. Şurada bir yerde Harley var mı acaba? Adamın bastığı can bile yetmiyor. <laughs> Çok iyi ya. <laughs> Yok böyle bir şey ya. <laughs> Adamlara bak, skorlarına baktım da güldüm. Oğlum bu ya.
Kuleniz yıkıldı.
Yok böyle bir şey. Yani neden sır vermiyorsunuz? Neden? <laughs> Kimse kurtaramıyor. <laughs> Kule altı giriyorum, alıyorum, çıkıyorum. Neyse, bu maç da kolay geçti ya. Nasıl bittiğini bile anlamadım maçın. Cidden söylüyorum. Neyse bir bakalım. Bir de yorum atan arkadaşlar olmuş ee, şeye. Mesela ben bu liglerde böyle oynuyorum falan. Yok böyle zorlanıyorsan sen ileriki liglerde hiçbir şey yapamazsın gibisine falan. Sadece dedim belki bir ultisini basar. Kim çıktı orada? <laughs> Layla gitmiş. <laughs> Ya arkadaşım şimdi şöyle bir şey var. Ben de zaten Mystic'te oynuyorum. Yani senin bahsettiğin liglerde zaten oynuyorum ama diğer hesaptan oynuyorum. Bu hesaptan sadece seri yaptığım için bu hesapta böyle bir şey yapmak istedim. Ee, ayrıca yani eğer ki Mystic League gameplay falan videoları istiyorsan da e, diğer kanalıma da göz atabilirsin yani. Gö- orada da video atıyorum, gayet de oynuyorum yani. Benim için lig fark etmiyor yani. Estes gitti.
Takımın bir kule yıktı.
Tamam, sıkıntı yok. Düz vuruşlarla keselim bari. Ee, şu anda Estes'leri yok, o yüzden şöyle bir geleceğim. Ama yok, Blue'yu alayım ondan sonra. Yoksa ben onu alana kadar Blue'yu alırlar. Şöyle gideyim, Layla'yı öldüreyim bir turda.
Seri katil.
Güzel, şöyle bir base atarım, bir şey diyeceğim. Sadece ne dediklerini merak ediyorum, inşallah küfür yoktur. <laughs> Yok yok yok, direkt küfürü gördüm ben. <laughs> Yok böyle bir şey ya.
Ee, Harley gelirse de sıkıntı çıkmaz. Ya of ya, yeter artık, bıktım. Şunu düzenleyeceğim, vallahi düzenleyeceğim. Yeter. Şöyle bir gideyim.
Geri çekil.
Hiç atak yapmıyorlar ki, sırf pasif oynuyor karşısı.
Efsanevi ezip geçti.
Al çık, al çık, al çık. İki kişi gitti. <laughs> Yok böyle bir şey. Hala sur vermiyorlar. Ne sanıyorlar acaba? Beni tutabilecek hero'ları yok. Yani beni tutamazlar kolay kolay. <laughs> Bak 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 tiplere bak. Ya e, oyunu bitirmek istiyorum da bitmez ki. Siliyon var. En azından bir lord almamız gerekiyor. Doğru söylüyorsun. Gel Lord'u alalım, oyunu bitirelim. Çok uzadı cidden. Tigreal'e bak ya. <laughs> Şey Lord'a max falan atıyor. Arkadaşlar bu arada diğer kanalıma da abone değilseniz abone olabilirsiniz. Onda da iki günde bir fanny gameplay videolar atıyorum. Tek fark sadece Mystic Ligi'nde atıyorum. <laughs> Yok, hasar veremiyorlar. Üzüldüm ya. Tamam, bizimkiler yedi onları galiba. Zaten oyun bitecekti. Lord'u almıştık. Sadece şöyle son bir kez Blue'yu alayım ya. Almayayım yani. Niye zaman kaybedeceğim ki? Biraz zaman kaybetmem ki. Daha minyonlar gelmedi. Alayım hemen hızlıca Blue'yu. Son bir Blue'umuzu alalım ya. Almadık demeyelim. Bak Harley'in Blue'sunu hiç aldırtmadım. Ha, sonuncuda da aldırtmadım. Şöyle bir bakayım. Silyon yok ama Estes var şurada. Tamam, oyun bitti zaten arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma, yani bana destek olmak için kanalıma ve diğer kanalıma göz atabilirsiniz. Abone olabilirsiniz. Yani abone olursanız çok iyi arkadaşlar. Ee, videoyu da beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.